Merhaba Özgür Bey, ben Berat Denizci, dokuz Eylül Üniversitesi İktisat ikinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben de dokuz Eylül Üniversitesi Ekonometri birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar.
<clears throat> Ee, ilk önce e, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, kişisel özgeçmişim itibariyle İstanbul doğumluyum. Ee, İstanbul Siyasal Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Ee, yaklaşık on beş yıldır Doğan grubunda çalışıyorum. Bunun belirli, belirli bir bölümünü e, editörlük, yazı işleri müdürlüğü gibi alt kademelerde yöneticilik yaparak, şimdi de e, iş ve proje geliştirme koordinatörü olarak, daha üst düzey yönetici olarak orada görevimi devam ettiriyorum. E, Üniversite ikide çalışmaya başladım. E, o günden bu yana da e, medya dünyasında hedeflerim doğrultusunda ilerlemeye çalışıyorum. Bunun haricinde e, D B Pozitif danışmanlık şirketiyle e, yaratıcılık, motivasyon ve iç potansiyel geliştirme üzerine e, eğitimler veriyorum. E, bunun yanı sıra müzisyenim, davul çalıyorum, saksafon çalıyorum ve babayım. E, iki tane de çocuğum var, biri Ela, biri Ege olmak üzere. E, dolayısıyla e, hayatımı farklı alanlarda e, devam ettirmeye çalışıyorum, koşuşturmamı devam ettiriyorum.
Peki nasıl bir üniversite hayatınız oldu? Sosyal bir öğrenci miydiniz?
Ultra diyelim. <laughs> Çünkü üç tane e, o zamanlarda da öyle bir şeyim vardı. <clears throat> Hayat bakışı açım vardı. E, aynı anda tiyatro kulübü, aynı anda rock kulübü, aynı anda futbol takımı falan gibi böyle bir e, derken e, şunu anladım. Hepsi aynı anda yapılamaz. <laughs> E, en sevdiğim olan tiyatro kulübünde e, ve rock kulübünde devam ettim. Biz kurmuştuk rock kulübünü ve e, Durak adında bir dergi çıkartıyorduk. E, sosyal bir öğrenci olduğumu söyleyebilirim. Bugün için de tavsiyem bu. Günümüzde yapılması gereken e, yine geleceğin e, öngörüleri itibariyle söylenen şu, e, multi network çok önemli. Yani ne kadar çok kişiyle arkadaş olur, ne kadar çok kişi tanırsak e, hayat ve bakış açımız o kadar gelişiyor. E, kendi e, markamızı, yani benliğimizi, kendi markanız olun dediğim, hatırlarsanız algıyı yönetmekle alakalı bir şey. Kendimi tanımak ve kendimi geliştirmeye yönelik kimim ben ve ben marka olarak neler yapıyorum insanlara aktarmak çok önemli. O yüzden ben de sosyal bir öğrenciydim. E, pek çok sosyal aktivitede bulundum. İlk üniversitede geniş çaplı konserlerin yapılmasında e, yer aldım. Tiyatro kulübünün kurulmasında yer aldım. Tiyatro oynattım, oynadım. Dolayısıyla e, bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden sizi de takdir ediyorum.
Ee, peki ben şunu merak ediyorum. Ee, uluslararası ilişkiler okur, okurken e, aklınızda medya ile ilgilenmek var mıydı yoksa e, kariyerinize muhabir olarak başlamanın etkisi mi var bunda?
Şimdi şöyle, e, aslında ben avukat olmak istiyordum hayatım boyunca. Yani küçükken.
Çok farklı bir yerden.
Evet, başka yerlere gitti. Sonra avukatlık konusunda şüphelerim oluşmaya başladığında o dönemde okumaya başlamıştım. Lise dönemi, lise iki, lise üç yıllarında Kadıköy'de Akmar Pasajı'na takılmaya başlamıştım. Biraz rock müzik dinlemeye başlamıştım. Hayattan haberim olmaya başlamıştı. İşte o zaman Hüseyin Rahmi Gürpınar'ları, dünyadaki diğer teorisyenleri falan okumaya başladım. Hepsinin siyasallığı olduğunu, siyasalla bir yerden illa siyasaldan mezun olanın e, efendim söyleyeyim kaymakam olmadığını, e, büyükelçi olmadığını falan fark edince dedim ki ben bambaşka bir yolda, daha özgür bir yolda gitmeliyim. Akademisyenliği düşündüm bir ara. Efendime söyleyeyim, akademisyen mi olsam, okulda mı kalsam dedim. Ama e, dedim ya, kendini tanıma yolculuğunda bunların hiçbirinin benim özgür e, yapımla örtüşmediğini fark ettiğim an itibariyle medyanın, yazarlığın, yayıncılığın, e, muhabirliğin, gazeteciliğin, sonra da işte bugün itibariyle e, medya dünyasındaki bütün bu projelerin e, benim için uygun olduğuna karar verip o yolu çizdim. otuz ikinci gün vardı o zaman, çok meşhur tabii. Rahmetli Mehmet Ali Birand.
Mehmet Ali Birand.
Ee, onun alt metin yazarı olmayı da hedefledim bir ara. Nokta dergisinde çalışıyordum. Sonra o, orada bir sallantı oldu. İşte Can Dündarlar ayrıldı, Cüneyt Özdemirler ayrıldı. O dönemde Nokta'da kalmaya devam ettim. Ee, ve ondan sonra da yolum bu şekilde ilerledi. Ama hep bir hedefim vardı. Doğrudur. Uluslararası ikinci sınıftan itibaren bu yolda ilerleyeceğimi biliyordum.
Yayıncı, yönetici, eğitmen, müzisyen, müzisyen birçok farklı şeyle ilgileniyorsunuz. Bunlardan hangisi Özgür Atanur'u daha çok ifade ediyor?
Müzisyen.
<laughs> Açık ve net içi.
Daha çok keyif
<laughs>
Evet.
alıyorsunuz.
Gerçekten o yani. O en çok benim en çok kendime bulduğum ama maalesef Türkiye'de bir türlü e, o tarz kurumlar yerleşmediği için e, hayat, zor bir hayat o ama en çok kendime bulduğum e, alan o. Ama hepsi de birbirleriyle giriş. E, şunu yapmayı düşündüm. E, müzisyenliği de eğitimime kattım örneğin. E, şimdi Hayatın Ritmi diye verdiğim eğitimde yüz elli kişiyle perküsyon eğitimleri veriyorum. Herkes perküsyon eğitiminde takım çalışmasını, motivasyonu öğreniyor. Müzik yaparak eğitim verebiliyorum. Müzik yaparak ekiplerimi yönetebiliyorum. Müzik yaparak hayatımı devam ettiriyorum. Evde de bizim çocuklarla sürekli müzik yapıyoruz. Yani ne yaptım? Müziği çok seviyorum ama müziği hayatıma taşıdım. Ya vaktim yok, müzik de yapamıyorum demedim.
Hayatın Ritmi adı altında bir e, deneysel çalışmanız var. Bize bunun hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Amacı neydi? Neye yönelik böyle bir çalışma yaptınız?
Ee, ben hayatta takım çalışmasının ahenkle ilerlediğini düşünüyorum. Ahengin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ahenk de e, müziğin ta kendisi. Dolayısıyla orkestrayı düşünelim. Bir orkestra şefi farklı farklı enstrümanlar, farklı farklı alanlarda görev yapan bir şirket gibi aslında. Ee, üflemeliler, yaylılar, vurmalılar bir cid ve orada bir ahenk olmazsa, yani bir şef, bir yönetici, ee, zaman zaman hızlanması, zaman zaman yavaşlaması, kimi zaman efendime söyleyeyim ışıkların gitmesi, kimi zaman işte <laughs> dolayısıyla e, şey e, bir ahenk hayatın kendisi. E, hayatın ritmi şöyle diyorum, kalp atışımız bizim ritmimizi belirliyor. E, Ben de bundan yola çıkarak takım çalışması ve motivasyonu müzik aletlerine bağladım. Çok kısa sürede bir saatlik, iki saatlik çalışmayla bir şirketteki tüm çalışanların yaratıcılıklarını, müziği, müziği e, icra edebileceklerini düşündüm. Bunun üzerine bir sürü eğitim verdik. Rekorum kaç? üç yüz yirmi kişi. üç yüz yirmi kişilik bir ekibi aynı anda e, perküsyon çaldırma e, deneyiminde de bulundum. yüz elli yüz elli gruplara da yaptırdım ama e, hepsinde de çok başarılı olduk ve çok eğlendik. E, bu klasik böyle hani e, ritim atölyesi değil. E, biraz daha farklı bir felsefeyi anlatıyor. Biraz daha hayat felsefesine giriyor. Birazcık daha bir kişisel yolculuğu müzikle anlatan bir eğitim aslında. E, o anlamda e, evet deneysel olduğunu düşünüyorum ben de. Güzel, herkes keyif alıyor.
Peki Özgür Bey, sizce hayatın ritmi nedir?
Bence mi? E, bence de dokuz sekiz. Yani hayatın ritmi, ben en azından ben en azından hayatın ritmini dokuz sekiz algılayanlardanım.
Hareketlidir mi demek
Kimisi dört dörtlük algılar, kimisi marş gibi iki dörtlük algılar, e, kimisi e, Karadenizli kardeşim gibi beş sekiz algılar. E, dolayısıyla ama ben biraz daha böyle kıvrak bir ritme sahibim hayatta. O yüzden e, o kıvraklığı da seviyorum kendi adıma.
iki bin iki yılında şirket çalışanlarından oluş-, oluşan bir tiyatro ekibi kuruculuğu ve yönetmenliği yaptınız. Bunu biliyoruz. Ee, bu süreci biraz anlatır mısınız bize?
O süreç şöyleydi. E, biz şehirden bayağı uzakta Hadımköy'de bir, e, bir yerde çalışmak zorunda bırakılmıştık. Yani daha doğrusu binamız orada, oraya taşındı. Hürriyet binasından üç yüz kişi oraya taşındığımızda ilk önce bunalımlar yaşandı. Biz burada ne yapacağız? kırk beş dakika, bir saat git, bir saat dön, kimi zaman iki saat. Ee, biz de dedik ki burayı bir yaşam alanına dönüştürmeliyiz. İşte o sosyallik aslında orada da devreye giriyor. Biz de genel müdüre çıktık ve dedik ki e, biz oyuncuyuz ve alkışa ihtiyacımız var. Hayatı sadece alkışlayan olarak görmek istemiyoruz. Burada kendi ekibimizi oluşturup alkışlanmak istiyoruz dedik. Genel müdür çok değerli, sevgili ve saygıdeğer Neslihan Tokcan, o zamanki Doğan Burda'nın genel müdürü. Ee, ne istiyorsanız yapın, ben de destek oluyorum dediği gün itibariyle yirmi dört kişiyi işte biz bu şiarla çağırdık. Oyuncuyuz, alkışa ihtiyacımız var. Alkışa ihtiyacı olanlar bugün saat on altıda toplantı salonunda toplanıyoruz dediğimizde yaklaşık e, altmış sekiz kişi vardı. Demek herkesin ihtiyacı varmış. Elemeler sonrasında yirmi dörde indik tabii. Ve o yirmi dört kişiyle de e, Kadınlık Bizde Kalsın Yılmaz Erdoğan'ın oyununu oynadık. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde üç bin kişi önünde Lütfi Kırdar'da e, oynadık. Çok da mu- muhteşem oldu ki sonra bir sürü yere davet ettiler bizi. Yılmaz Erdoğan da geldi. Yani sonuç itibariyle çok güzel bir e, deneyimdi.
Kişiler yaratıcılıklarını arttırabilmek için kendileri adına neler yapabilirler?
Ee, çaba sarf etmeleri gerekiyor. Ee, eğitimde de konuştuğumuz gibi bir süreç bu. Bilgiyi ön plana çıkartacak e, teknikleri birazcık e, bilmek gerekiyor. E, öğrenilen bir şey değil, yani öğretilebilen bir şey değil ama deneyim edilebilen bir e, durum yaratıcılık. Var olan bilgilerimizin ihtiyaç olduğunda ortaya çıkarılması. Ee, dediğim gibi aslında iyi sanatçılar taklit eder, kötü sanatçılar çalar. Ee, bu güzel olmuyor aslında bunu söylemek ama bunu şunu anlatıyor. Yapılmış olanlara bir bak, o yapılmış olanları günümüze adapte et ve ondan kendine has bir e, başka çözüm üret ve işte o senin yaratıcılığına dönüşmeye başlıyor. E, bu yöntemle de bambaşka bir inovasyon, bambaşka bir e, çözüm süreci ortaya çıkıyor. E, merak etmelerini, etrafa böyle farklı bir gözle bakmalarını öneriyorum ben insanlara en fazla. Yani e, sen bunu böyle koymuş, bu burada duruyor ama acaba burada dursa ne olur? Ya da hani e, toprağa saban, toprağa ekip biçen alet olarak ona bir çivi çakarsam toplam üretime katkısı ne olur sorusunu sormak bir dert ya insanlara. Hani bizde hiç sormadan ilerleyen insanlar var ama onu soran kişi işte yaratıcı olmaya başlıyor. Çünkü süreci kolaylaştırıyor. Arkasından gelene faydalı olmaya başlıyor. Benim önerim birazcık merak etmek ve etrafa meraklı gözlerle bakmak olacak.
Son olarak e, Kariyer Kongresi on üç ve Kariyer ve Yönetim Kulübü adın e, hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Ya, izlenimlerim çok olumlu. Yani gerçekten buraya bir araya gelmiş veya yüz otuz tane genç beynin şevkle dinliyor olması, herkesin gönülden, kimsenin zoru olmadan şevkle çalışıyor olması, herkesin sahip çıkması, bana bile imza attınız mı girerken diye soruyor olması bence çok önemli. Herkesin bu ciddiyete sahip olması ileride başarıyı da getirecek bir durum. O yüzden kendi inisiyatifinizle yapıyor olmanız, kendi sponsorlarınızı buluyor olmanız, yani yukarıdan birinin dayatması dediği de kendi alt, iç, alttan gelen iç enerjinizle bunu yapıyor olmanız gözlerinize yansıyor. Bence çok başarılı buluyorum.
Kariyer ve Yönetim Kulübü ailesi olarak bizi kırmayıp Kariyer Kongresi on üçe katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.